Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Ama serimizi söylemeden önce size kötü bir duyurum var.
Bravo Zulu!
Dün Brawl Pass almıştım. Videosunu çektim ama video yüklenmedi.
Çekmeyi beceremedik daha doğrusu.
Ayrıca şu karakter de çıktı. İki tane karakter çıktı.
O karakterle oyna bakalım ya da bu oyun makinesiyle oyna bugün. Ben onu seçiyorum. Bununla oynamanı istiyorum.
Bununla oynamam. Öncelikle size serinin adını söyleyeyim. <sighs> Serinin ismi?
Baban seçsin, sen oyna.
Evet. <laughs>
Sessiz ol. Seçiyorum.
Bunu
Enemy
Evet,
seçiyorsun.
down.
evet onu seçtim.
Watch the flanks!
Öyle değil.
Tamam bakalım oynayayım. Sen seçtin.
Get rough!
Yanlış seçtim.
I've got my eye on you.
Ay olmadı. Şöyle yapayım.
Niye direkt duvardan niye vuruyorsun?
<laughs>
Hah.
Ya hava alıyor.
Don't ruffle my fur!
Kaç kaç kaç.
Şöyle bir şey yapayım. <laughs>
Ne yapıyorsun kendi kendine bir şeyler ya?
Enemy down!
Yok.
Clear the drop zone!
Yapıştır.
Yapıştırıyorum baba.
Korkma korkma, yapıştır.
<laughs> Tak. Kafana yersin bak mermiyi ha.
Neredesiniz o? Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Baba nane yemedin mi deme. Baba nane yemedin mi deme işte adam güçlü karakter.
Evet.
Ama olsun yenilmiş sayılırım. Artı 6 kupa.
Get rough!
Bence yenelim sayalım.
Ne?
Çünkü oyunda dördüncü olunca senin yendin sayıyor. O yüzden biz de böyle sayalım.
Şöyle aşağıya bakalım.
Super Surge!
O da güzel. Bunu al. Bunu evet, bunu istiyorum.
Shield Protector!
Ama bir daha hile yesek.
Kazanmış sayıyoruz ya, yani dördüncü olunca kazanmış sayıyorsun dedin ya.
Baktım ki hile var. Oo. Şimdi hiç yaklaşma bence.
Bence <laughs> yaklaşayım yani çünkü adamın mermisi bitti.
Super Surge!
Aha, senin dediğin o olmadı. Ben rahatım şu an. Bir kişi daha ölse kazanmış sayıyorsun. İlk üçe gir dedin.
Mermini harcama gelsin diye.
Super Surge! Surging Rage!
Aa, ne oldu? Sıkıştım. Ne oldu? Sıkıştım.
Upgrading! I got the juice.
Baba, erkekliğin %50'si, erkekliğin %50'si kaçmaktır.
Bekle bekle, can doldur.
<laughs>
Can doldur da öyle kaç bari.
Ben ilk üçe girdim yani. Ben kafam rahat ama adam intihar etti.
Destroy.
Ne bileyim.
Baktı ki sen bir şey yapamıyorsun, adam kendini öldürdü.
Ne alaka?
Surge for the win!
Arkadaşlar kendimi oyuna daldırdım.
Şu kırmızının yanına gittiğinde patlar.
Bir numarayı. Ben kazandım.
İşte bu.